WELL SOL, dışsal bir IT, eğitim veya pazarlama departmanı olarak. Ekibimiz, projenizde dışsal bir departman olarak hizmet verebilir. Çalışmanın tamamlanmasının ardından bir fatura düzenleyecek ve oluşturulan materyallerin telif hakkını devredeceğiz. Bu, geliştirilen sonuçların yazarı olarak tanınmanızı sağlar. Bu maliyetler, olağanüstü giderler, proje yönetimi fonları veya kurumsal kaynaklar aracılığıyla karşılanabilir. WELL SOL, proje takımınızın bir üyesi olarak. Takımınıza, zengin proje deneyimine sahip deneyimli personelimizi dahil edebilirsiniz. Bu senaryoda, böyle bir birey, projede teknisyen veya eğitmen gibi görevleri doğrudan üstlenecektir. WELL SOL, projenizde bir ortak olarak. Ekibimiz, Erasmus Plus projelerini koordine etme dahil olmak üzere proje uygulamasında zengin deneyime sahiptir. Projenizde bir ortak olarak, başarısına katkıda bulunmayı dört gözle bekliyoruz. Bir proje ortağı olarak, projenin uygulanmasına tam olarak katılıyor, belirli hizmetler sunuyor ve proje toplantılarına katılıyoruz. WELL SOL, bir Erasmus platformu yöneticisi olarak. Erasmus platformu, Erasmus Plus projeleri içinde oluşturulan kaynakları birleştiren uluslararası bir eğitim platformudur. Bu platformun yöneticileri olarak, projeniz için ek tanıtım sağlayabilir ve proje sonuçlarını yaymak için bir alan sağlayabiliriz. Neden WELL SOL ile işbirliği yapmalısınız? Ekibimiz, eğitim projelerinin uygulanmasında geniş deneyime sahiptir. Uyumlu ve çok yönlüyüz, proje gereksinimleri ve özel ihtiyaçlarınıza uyum sağlıyoruz. Çekici fiyatlandırma ve yüksek kaliteli hizmetler sunuyoruz. İşbirliği olanakları hakkında daha fazla bilgi almak ister misiniz? Bugün bizimle iletişime geçin ve projenizi nasıl destekleyebileceğimizi keşfedin.